Merhabalar. Bugün 26 Mart Cuma ve Güneş Venüs'le kavuşuyor. Evet, pazar günü ise Terazi burcunda çok güzel bir dolunay deneyimliyor olacağız. O da ilişkiler üzerine ve sevgi üzerine olduğu için bugün küçük bir video çekerek bu güzel etkileri konuşalım istedim. Evet, bugün Güneş Venüs'le kavuşuyor. Peki Güneş Venüs'le kavuşunca ne oluyor? Venüs bizim sevgi anlayışımız, karşımızdakilere olan sevgimizi alma ve verme şeklimiz, ondan sonra keyif, konfor, para, konfor alanlarımız, yaşadığımız yeri güzelleştirmek, sanatsal faaliyetleri anlatıyor. O yüzden daha sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız onlarla ilgili daha keyifli, yaratıcı bir şeyler çıkartabilirsiniz. Sevdiklerinize sevdiğinizi söylemek, onlarla birlikte hoş, güzel vakitler geçirmek için de çok uygun bir zaman. Aynı zamanda eğer kırgın, dargın olduğunuz kişiler varsa bunlarla da barışmak, affetmek için çok güzel değerlendirebilirsiniz. Evet, Venüs aynı zamanda para konularını da anlatıyordu. Bugünlerde biraz para konularında iniş çıkışlar, bazı hareketlenmeler de olabilir veya para kazanmak için daha hırslı olabilirsiniz. Hatta harcamak için de, keyfinize para harcamak için de kendinizi tutamıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda Venüs yemek, içmek yine keyif almak anlamına da geldiği için böyle yiyecek, içecek, kafeler, restoranlar gibi bir yerlerde sevdiklerinizle birlikte buluşup işte para harcamak veya keyif yapmak gibi sınırsız bir etki oluyor burada. Evet, bu Venüs'le Güneş'in kavuşumunu sevgiyi arttırarak kullanmakta fayda var. Evet, ilk önce kendimizi sevmek en önemlisi. Kendini seven herkesi sever, her şeyi sever. O yüzden ilk önce kendimizi sevelim. Ondan sonra sevdiklerimizi veya kırgın olduklarımızla konuşalım, barışalım, affedelim, güzel şeyler paylaşalım, sevdiğimizi söyleyelim ve koşulsuz sevgiyle bu birkaç günü değerlendirelim. Kesin getirisi olacaktır. İlişkileri güçlendirmek, hayattan daha zevk almak, bundan sonrasını daha keyifle ilerlemek için muhakkak katkısı olacaktır. Evet, 28 Mart Pazar günü ise Terazi burcunda bir dolunay vardı. Bu Venüs'le Güneş kavuşumu tabii ki bu dolunayın karşısında oluşuyor Koç burcunda. Ve burada bir de Şiron var. Şiron'un etkisi de var. Şiron yaralı şifacıydı. Burada yaralarımızı sarmak veya yaralarımızdan daha önceki yara aldığımız konulardan ders alarak yeni şeyler, şifalanma yaşamak için gayet destekleyici. Biraz hassas olabiliriz ve daha üretken, sevdiğimizi paylaşmak Hak, hukuk, adalet aramak ve sevgide dengeyi kurmak için uğraşıyor olacağız. Şimdi Güneş ile Venüs kavuşması çok güzel bir etki. Birkaç gün bunun etkisi altında olacağız. Ama aynı zamanda Venüs Güneş ile bu kadar yakında olduğu zaman yanık pozisyona da gelmiş oluyor ki zaten Venüs Koç'ta da çok huzurlu ve rahat değil. Orada biraz zararda. O yüzden Venüs çok iyi çalışamıyor. Bu dolunayla birlikte Şiron'un da orada yaralı şifacının da orada olmasıyla biraz daha aslında ilişkilere dikkat etmezsek kırıcı da olabilir veya yarada alabiliriz. Ama tabii ki bu hayata bakışımız ve işte bu Venüs Güneş'le kavuşuyor dediğim bölümde sevgimizi gösterebildiysek ve paylaşabildiysek, güzel şeyler biriktirdiysek muhakkak güzel bir getirisi olacaktır. Ama ilişkilerde bir şeyleri yoluna koyamadıysak da yara almaya neden olabilir. Aynı zamanda yine yönetim, para gibi şeylerde de yine bazı sarsıcı olaylar, hak, hukuk, adalet aramak için bazı mücadeleli durumlar oluşabilir. Venüs aynı zamanda kadınları anlattığı için kadınlarla ilgili konularda gündemde olacak gibi gözüküyor. Dolunayın etkileri 10-15 gün sürüyordu. Şimdi bu süreçte Venüs aynı zamanda yine bu virüsleri falan da anlatıyor. O yüzden şu önümüzdeki süreçte Nisan'ın 10-15'ine kadar biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Evet, keyif almak isteyeceğiz hayattan. Bizi bir şekilde bu enerji dışarı atacak. Dışarıda hiçbir şey yokmuş gibi rahat davranmak biraz işte sağlık konularında sıkıntılar yaratabilir. O yüzden bağışıklık sistemi de çok düşük oluyor dolunaylarda. Bu 10-15 günlük süreci biraz daha kontrollü, dikkatli geçirmeye çalışalım diyorum. Çünkü dolunay haritasıyla 12. evde oluyor. Yani orası biraz karanlık hastaneler, hapishaneler gibi ve iç dünyamızdaki karışıklıkları, kafa karışıklıklarını anlatan bir alan. Venüs ile Güneş'in, Şiron'un kavuşum alanı ise sağlık alanımızda oluşuyor. O yüzden burada sağlık alanında daha dikkatli olmamız gerektiğini, sorumluluklarımızı bilmemiz gerektiğini gösteriyor bizlere. Yükselen derecesi Akrep, yine mücadele gerektiren, korkuların üzerine gitmemiz gerektiğini gösteriyor. 8. evde ise Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumunu yaşıyor oluyoruz. Mars, hareket, şiddet ve savaşı anlatır. Kuzey Ay düğümü de yenilikleri anlatır. 8. evde krizler evidir. Yani yenilikler için savaşmak, onun için mücadele etmek bir hareket olduğu, krizli bir durumun olduğu gözüküyor. Aynı zamanda Ay Kuzey Ay düğümü ve Kova'daki Satürn arasında da çok güzel bir üçgen açı kalıbı oluşuyor. Bu da aslında şifalanmayı destekleyici olduğu için gökyüzünde aslında destekleyici bir etki de var. Evet, çok mücadeleci, savaşçı olmayalım, daha sevecen olalım. Biraz daha kontrollü gidelim, ayaklarımız yere sağlam bassın etkisi var burada. Aynı zamanda Koç'taki Güneş, Venüs ve Şiron kavuşumu da bu üçgene uçurtma kalıbı dediğimiz çok güzel bir etki, başka bir kalıp oluşturuyor. Burada da yine çıkışın bu sıkıntılardan, yenilikle mücadeleden ve işte negatif olabilecek durumlardan çıkış yolunun sorumluluklarını bilmek, sağlığına dikkat etmek, hizmet etmek olarak çalıştığını gösteriyor. O yüzden bu güzel etkileri kullanmak ve o zorlandığımız alanları hafifletmek, hayatımızı daha konforlu geçirmek için kullanabilirsiniz diyorum. Evet, bunlarla ilgili zaten bir önceki videomda burçlara da olan etkilerini anlatmıştım. Burçlara nereden, hangi konulardan etki aldığınızı oradan dinleyebilirsiniz diyorum ve sevgiyle kalın, hoşça kalın.